Yeah. <laughs> Bak çok güzel ortam. Bak bak bak. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Herkese merhaba. Almanya'dan selamlar. Bugün Mainz'a gidiyoruz. Mainz'da festival varmış. Çok güzel festival dediler. Bu soğuk havada, Almanya'nın kışında, soğuğunda, karında festival ne alaka diye sordunuz bana. Evet, şu an ben de kendi kendime sordum. Burada yani geleneksel kutlanan bir festival varmış. Paskalya döneminden sonra her yıl kutlanan, 3 gün her yıl Şubat ayında kutlanan bir festivalmiş. Festivalin adı Rosenmontag. <laughs> Festival bütün hızıyla başladı arkadaşlar. Şu an direkt metroya bindik ve arkadaşlar gördük burada Alman. Hepsinin kostümü var. Bizde olmadığı için bu an. Şu an bunu giyemedik ama çok güzel giyinmişler. Çok tatlılar. Genç hiçbiri, yaşlı genç hiçbir şey fark etmiyor. Herkesin bir kombini var bugün. Hepsi farklı farklı kombinler yapmış. Mainz'a hoş geldiniz. Evet, festival alanına gitmeden önce festival gibi her yer şu an. Daha metrodan indik, indiğimiz gibi böyle bir ortam bizi bir karşıladı. Çok güzel bir ortam var. Şu an asıl olan festival alanına bir geçeceğiz ama burada da açmak istedik. Herkeste bir kostüm var. Ben böyle şey hissettim kendim yani. Ben de çok istedim şu an bir şey böyle bir giymek. Artık bir sonraki yıla giyerim belki. Şu an daha burada yeniyiz. Lütfen. Saat daha 12.30, millet içmeye başlamış. Bu Almanlar çok içiyor ya. Çok güzel giyiniyorlar ya. Bak Mario geliyor bak. Bak burada Mario. Unicorn geçiyor. Çok iyi, çok güzel. Arada bir kekolar da var tabii. Onlar olmazsa olmazlarımız bizim. Euro mu? <laughs> Nice schön. Askerler geliyor. Eski askerlerin kostümleri çok ünlüymüş burada. Eski askerlerin kostümlerini çok fazla giyen varmış. Bir de böyle günümüzdeki Marvel kahramanları, eski kahramanlar. Bunlar falan çok ünlü. Herkese bakıyorum tek tek. Çünkü çok güzel kombin yapmış herkes yani. Ben de bilseydim, ben de yapsaydım. Çok kıskandım şu an yani. Bak çok güzel ortam. Bak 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 bak. Bu saatte piz yapıyorlar. Vallahi helal olsun. Eski tip oluyor herkes. Nice. Gel şöyle yakından geçelim bir. Ekstra bilet da varmış.
Evet İrem, bakalım bugün burada olmamızın nedeni nedir? Bize küçük bir açıklama yapar mısın? Sana şöyle mikrofonu ekran arkasından uzatıyorum. Hadi bakalım.
Drink. Şimdi bu festival özellikle Ren bölgesinde olmak üzere Almanya'nın Katolik kesimlerinde kutlanan eski bir gelenek. Karnavalın geçmişi Orta Çağ şövalyelerinin temsillerine, kostümlü balolarına dayanıyormuş. Mainz'daki de 16. yüzyıla kadar gidiyormuş ama 19. yüzyılda ilk karnaval dernekleri kurulmuş. Neyse, bu çılgın günler, çılgınca kutladıkları bu günler, <laughs> tamam mı?
Evet.
Küllü Çarşamba ile sona erdikten sonra Paskalya'ya kadar yaklaşık 40 gün falan bu şekilde ama olmadan oruçla, feragat dönemiyle devam ediyor Paskalya'ya kadar.
Evet. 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 Şimdi şöyle bir tur atalım. Etrafa da bir bakalım. Evet.
Jack Sparrow geçti.
Sahne var ama bu saat daha erken diye herhalde insanlar daha dolmaya başlıyor.
Önce geçit töreni olacak.
Evet.
Ondan sonra müzik ve eğlence başlayacak, öyle söyleyeyim. Yani orada
Anladım. Unicorn da burada. Hello. Say hi. Danke. <laughs> Yes. Polislere arıza yapıyorlar. Güzel. Yürüyüş güzel geçiyor şu an. Ha, bir tanesi bak arkanda erkek ama bayan olmuş. Çok güzel kostüm.
Evet, o vardı. Erkekler kadın, kadınlar.
Evet.
Onu söylemeyi unuttum.
Nedir?
Erkekler kadın, kadınlar da erkek kılığına giriyormuş.
Vallahi bizim ülkemizde bu çok moda oldu zaten. <laughs> Yeah. <laughs> Çek çek. <laughs> Gel. Evet. İnsanlar mutlu. Gayet. Aha, brokoli var bak orada. En çok yediğin İrem gel. Yemek. Evet. Brokoli çorbası. Brokoli haşlaması. Benim de en sevmediğim, arada bir yediğim bir şeydir. Yiyenlere de saygı duyarım. Biz alalım mı bir şeyler? Atkı matkı veriyorlar da yok gerek. Nasıl? Ortam güzel gözüküyor değil mi İrem? Hareketli ve yaş, hani ortalama yaş artı 45 falan herhalde. Bu herhalde buradaki muhafızların elbisesi şu. Evet. He, o mu? Napolyon'muş.
Ha, buradan mı başlayacak acaba İrem? Arabanın üstünde geçeceklermiş. Evet, gel. Main name is Hasse. Ne demek İrem? Hemen açıkla. Mein Name. <laughs> Hello. <laughs> Mein Name is Hasse. Yeah. Schiff Ahoy heykelindeyiz şu an. Schiff Ahoy. Bunu açıklayabiliriz. Burada birazcık bunu yaşadık ve gördük. AfD diye bir partileri var bunların. Aşırı sağcı bir parti. Yani milliyetçi bir parti. O milliyetçi parti bizim gibi bu tarafa göçmen olan, yani expat da olabilir, göçmen de olabilir. Bu tarz insanları istemeyen bir grup. Onlara karşı bile şu an bir heykel yapmışlar yani. Başbakanı tutuyormuş gibi, kölesiymiş gibi yansıtan bir şey. Şimdi ben buraya niye çıktım?
Nasıl çıktım? Gördünüz.
Yürüdüm, çıktım.
Çıktım.
Auf das MTV.
Kanal in German is normal. It's for Turkey. It's his channel. Please.
Okay. Was soll ich sagen?
Ja, von der Garde.
We are, yeah. Have fun, and we hope everything is fine and the world is freedom. Yes, that's the message.
Yeah. Okay.
Thanks so much.
Thank
We are very friendly to meet you.
Yeah.
you.
Thanks so much. Have a nice time in Mainz.
Have a nice time.
Say hi Turkey.
Say Turkey.
Hi.
Turkey, have a nice time.
Thank you.
And look there. This is the biggest one of us.
Yeah, it's beautiful. It's beautiful.
Very nice.
Beautiful.
You're very nice guys. Thanks so much.
Thank you. Cheers.
Okay. Bye.
Bu tarz insanlar gördüğünüz gibi biraz yaşları büyük ama inanılmaz tatlılar. Çok güzeller. Yani onlara mesaj vermelerini istedim benim sayemde. Yani benim videomda onlara yer vermek istedim. O yüzden onların mesajı özgürlük istediler benim anladığım kadarıyla.
Yarın da gelin buraya. Neden gelmiyorsunuz? Yarın 6 saat boyunca burada dedi yarışma olacak. O geçit töreni, competition olacak.
O zaman yarın da geliriz belki İrem Su. Değil mi?
Belki geliriz, bilmiyorum.
Yani bugün de alırız videolarımızı. Yarın da alırız. Yarın da birlikte paylaşırız. Bize ne demiş?
Çok tatlısınız dedi. İyi eğlenceler dedi.
Nereli olduğumuzu sorduğumuzda da Türkiye deyince çok mutlu oldular.
Gene gelin.
Burada öyle hiçbir zaman bize karşı bir ön yargı yok. Bunu ön yargı yaratan insanlara da bir mesaj olsun bu da yani.
Ve şu an yavaş yavaş birazcık hızlanıyor ortam. Herkes oynamaya başlıyor. Evet. Şu an çok iyi yani. Birazcık anlasam, birazcık Almanca olsam var ya insanlara neler anlatacağım, ya neler söyleyeceğim var ya bir bilsen. Gayet mutlu, gayet iyi anlatıyor her şey. Almanya'nın bu seviyede olmasının küçük bir görseli olabilir yani bu yani. Gayet mutluluk verici bir durum yani şu an.
Hello!
Hello! Hello!
So, Annalena, womit starten wir heute?
Burada o 3 kere hello mu deniyordu. Biz onu okumuştuk. Yürüyüşlerde. Bir daha söyle.
Hello.
Hello, hello, hello. Bazı arkadaşlarımızın burada olmasını isterdim. Çünkü kostüme yok gerek. Hepsinin üstünde maske var zaten. Evet İrem. İnsanlar beni çok ünlüymüş gibi zannediyor şu an. Çok güzel bir his. <laughs> Herkes hello diyor. Çünkü sen beni böyle böyle bir çekiyorsun yani ünlüymüş. Tarkan geliyormuş gibi böyle. Bu çeşme aşk çeşmesi. <laughs> O bilip bilmeden konuşan gezginler var ya. Bu çeşme 1842 yılında aşk çeşmesi diye geçiyor. Buradan su içen, aynı kızla su içen bir daha hiç boşanmıyormuş.
Tanıkları bu.
Böyle bir şey var buranın. Haberiniz olsun. Bu tadilat işi bitmiyor abi. Buraya bizim müteahhitleri getirin. <laughs> Bizim müteahhitleri getirin, şu balkonları alsınlar içeri. İremcim gel. Sana storylik yer buldum, gel. Beni duymuyor ki bak. Onu şok edeceğim şimdi, şok. Bak. İrem gel, sana storylik yer buldum. İnanılmaz. Gel. Hello. Dankeschön. Yo, buyurun. Al sana. Storylik yer. Oradan daha güzel. Ne görmüyor musun? Sizin memlekete benziyor. Beğenmedin mi? Nasıl beğenmedin? Arkadaşlar burası güzel bir yer değil mi şimdi? Allah aşkına.
Ay beğendim.
Gitti orada sokak çalgıcılarının storiesini atıyordu az kalsın. Çok güzel bir yer burası. Hanım kaçtı hanım. Nereye kaçtı? Bak yine gitti oradan sokak çalgıcısının storiesini çekecek. Hani güzel değildi burası? Geldim burada fotoğraf çekti.
Güzel, tamam, bir şey demiyorum. Sadece o anda benim story'mi bozduğun için sinirlendim.
Mainz'ın en önemli yerleri burası. Burası Mainz'ın merkez köyü. Burada mangal falan yapılırmış. Tamam mı? 1810-15'lerde ilk mangalı bulan Mainz köyünden çıkmış. O mangal yeri de burası. Şöyle size göstereyim. Bunun üstünde etler pişermiş. Bunun üstünde kuzu falan olurmuş.
I'll take my steak well done.
Buradan et yiyen bir daha et istemiyormuş.
Oh my God.
Çünkü o et o kadar güzelmiş ki pamuk gibiymiş. O yüzden bir daha et istemiyormuş. Bir tane et bütün yıl onlara çok rahat ediyormuş. Bu evde muhtarın eviymiş ilk. Tam meydanda, tam yolun ortasındaki köşe bina. Köşe bina olduğu için burası daha yüksek bir maliyetteymiş. O yüzden hemen oturmuş şuraya muhtar. Buradan ikametgahlarını alıyorlarmış. Her şey, bütün işlemleri buradan yapıyorlarmış. Mağazalar var. Güzel mağazalar var. Çok güzel kostüm valla. Ben de yapacağım bunu. Çok basit bir kostüm. Kiliseye geldik. Mainz'ın en ünlü kilisesi. Camisine geldik. Burası. Çok güzel burası. Aşk Çeşmesi'nin oradan geçiyoruz yine. Aşk Çeşmesi. Bak bu iki abla ve abi buradan içmişler suyu. Bak 70 yıldır birlikteler. Ben olurum burada. Ben sana söylüyorum, ben burada bir sene yaşayayım. Bak bir sene. Bütün dilimi öğreneyim. Ve muhtarları olurum ben buranın. Festival hızını kesmeden devam ediyor. Şarjım bitmişti. Hemen bir iki dakika girdik bir yere oturduk. Şarj ettik cep telefonlarımızı ve şu an cep telefonlarımızdan yine kayda almaya devam ediyoruz. Şu an arpa suyu almak istiyorum bir yerlerden. Arpa suyu almak için. Hadi gelin. Hadi bakayım biraz. Bak arpa suyu deyince nasıl mutlu oluyorum. Bak fal taşı gibi gözlerim açılıyor. Burada. Burada yemekler var, sosisler var yine. Frankfurt'un sosisi bitmiyor arkadaş yani. Ne sosismiş. Her yerde sosis var. Sen içecek misin? Wow, okey. Ne kadar aldık bunu? Bıyıkları da aldı. Ay, ayran içen dayılar gibi oldum. Bak. Bak şimdi bak. 3 euro da bardağı alıyor. Yani bu bardakta içiyorsun, istersen götür evine. İstersen ver geri, 3 euro al geri. 6 euro yani bira. Yani buradaki yerlere göre biraz pahalı. Az önceki gittiğimiz yerde 4,5 euroydu. Burada 6 euro. Olsun be. Olsun varsın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece sizden istediğim bir tane tık ve like. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.